Meslektaşlarımızı böyle bir ziyaret edelim istedik. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. İyi nöbetler. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Sıla Hanım'ı ben üye yapayım. Bir daha başka sendika gelirse de ki ya genel başkan geldi yani o kadar hatırı var ya. Hayırlı olsun. Herhangi bir şey olursa da bize de ulaşabilirsiniz telefonla. Rahatlıkla. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Olmak istedi arkadaşım.
Tamam, onu üye yapalım. Ben yapayım hem de. İsim neydi? Hayırlı olsun. Türk Sağlık Sendikası'nın en son üyesi. Siz de üye misiniz sendikaya?
Eşim benim.
Ha, <laughs> niye söylemiyorum başından bize ya? Yani bize yerinden şey yaptıracak şimdi baştan. <laughs> Peki iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin. Var mı bir sıkıntınız, probleminiz, bize iletmek istediğiniz? Otur, otur, otur.
Tatlı verelim.
Ya öyle. Siz oturmazsanız biz oturmayız.
Geçiyoruz biz de.
Siz ev sahibisiniz ya. Bak doğum yeri nereymiş, yakaladım hemşerimi. Sen Suluovalı mısın?
Evet.
Ben Amasyalıyım.
Ben de Amasya.
<laughs> Ankara Etlik Şehir Hastanesi'ndeyiz. Beraber sağlık çalışanı arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Ailemize yeni üyeler katıldı. Yetki mücadelesine elli üç günlük bir zamanımız kaldı. Sizlerin gayretini, azmini biliyorum. Türk Sağlık Sendikası'nın layık olmuş olduğu yetkiyi alarak sekizinci dönem toplu sözleşmede Türkiye Kamu Seni ve Türk Sağlık Sendikası'nı toplu sözleşme masasına taşıyalım.